Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'i görüyorsunuz. Kerem Bursin AVM'de görüntülenmiş oluyor. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin bugün AVM'de gezerken görüntülenmiş oluyor ve röportaj sırasındaysa maskesini çıkararak birçok soruları yanıtlamış oluyor. Sizler için çok güzel bir kareni paylaşmış olduk. Her zamanki gibi Hande Erçel'le beraber muhteşem Instagram paylaşımları yaparak fanlarını sevindirmeyi başarıyor. Kerem Bursin ve Hande Erçel'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Artık yılbaşına az bir zaman kaldı ve onların yılbaşı çekimleri de oldukça muhteşem. Ve sizler için özellikle muhteşem videolar gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın.